Dın dın dırın dın dın dırın dın. Dın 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 dırın dın. Dın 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 dın. Yandık ya, buradan nasıl kaçabilirim şimdi? Yandık. Ya polisler gelecek ya öğretmenler gelecek ya da daha kötüsü. Bu okulun sahibi gelecek. Müdüre kaldıracak beni. Kaçıyor okuldan. Basımın. Aha! Burası nedir? Abi havalandırma. Buradan kaçabilirim sanırsam. Umarım oraya ulaşmış olabilirimdir. Koş koş. İnşallah şöyle ulaşabilirim. Değişik bir yer. Değişik bir yere geldim. Çılgın. Vallahi çılgın. Kapı kilitli. Olamaz. Gerçekten kapı kilitli. Kapı kilitli. Nereden kaçabilirim? İkili dondurma yiyelim. İlk önce ilk çözüm ikili dondurma yemek. Sonra tost makinesinden ekmek yapmak. Ben bir şey yapmıyordum abi. Run. Devil life. Müdür, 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 müdür. Arkadaşlar. Eh, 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 eh. Arkadaşlar ben kaçamadım galiba okuldan. Siz kendinize iyi bakın. Bu sadece videodur. Okuldan kaçmayı denemeyin. Ben de kaçmıyorum zaten. Bunu video için yapıyorum. Bu hiç güzel bir şey değildir. Bunu denemeyin.